Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Al bakayım. Al al al, al.
Ben buradan siliyorum, sen de arkamdan kurula. Çok yakıştı. <laughs> Bayağı yakıştı.
Öyle mi?
Tamam Cihan yeter.
Hayır.
Abi. Abi yapma. Abi bak ben geldim. Kurban olayım beni yalnız bırakma abi. Abi hayır hayır. Hayır abi abi hayır gitme. Ya bebeğin muayenesi vardı bugün.
Ben bırakırım seni. Beni de çağırdılar. Ben de geleyim.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.